Baba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kalamışı aç siz.
Abone olmayı unutmayın.
Aboneyi atmayın.
Ne yapıyorsun peki?
Çek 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 çek.
Çekiyorum anneciğim.
Eski siz.
Hoş geldiniz. Hadi arabaları traktöre dolduralım mı beraber?
Evet. Çek çek çek.
Hadi dolduralım bakalım. Traktörle taşıyalım arabaları, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Look, look, kadacağım bana.
Ne yapacaksın anneciğim?
Bakacağım, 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 bakacağım. Buradan kadacağım, kadacağım.
Ne, nereden kaydıracaksın?
Masadan.
Masadan mı kaydıracaksın?
Tut.